Sadece anne değillerdir mesela. Sadece ev işlerini yapması gereken kişi asla değillerdir mesela. Bir kariyerleri vardır, bir gelecek hayalleri vardır. Yapmak istediklerinin peşinden gitmeye hakları vardır. Özgürdürler. Yani bir adım geride asla değildirler ve olmamalıdırlar diye düşünüyoruz. Bu konudaki taleplerimizi de yinelemeye devam edeceğiz. Bu konudaki haberlerimizi size aktarmaya devam edeceğiz. Gündemin diğer başlıklarına geçmeden önce gerek bu durumu gerekse aslında gündemin genelini değerlendirmek üzere bir konuğumuz olacak. Ali Haydar Fırat, iletişim bilimci. Kendisi şu anda Ankara'da stüdyomuzda bizi bekliyor. Hoş geldiniz diyelim yayınımıza. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Günaydın. İyiyim. Bütün izleyenlere saygı ve sevgilerimi yolluyorum.
Ben aslına bakarsanız gündemi yorumlamaya Pınar Gültekin cinayetiyle başlamak istiyorum Ali Haydar Bey. Sizin için de eğer uygunsa. Çünkü aslına bakarsanız bu işin iletişim dilinin de çok önemli olduğunun üzerinde duruyoruz.
Elbette, elbette.
Biz mesleki olarak da aslında bu işin iletişim dilinin nasıl olması gerektiği konusunda da çok donanımlı olması gereken kişileriz. Yani kaş yapalım derken göz çıkarmamalıyız. Bir genç kızımızı kaybettik. Bu genç kızımızın vahşice katledilmesinin özelinde aslında konu yine kadın cinayetleri konusuna geldi. Siz medyada kadın cinayetlerinin ele alınış şeklini nasıl buluyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle Pınar Gültekin şahsında katledilen bütün kadınlarımızı saygıyla anıyorum. Bir erkek olarak konuşmanın mahcubiyetini yaşıyorum ama lütfen bütün kadınlar verdikleri mücadeleye bir erkek dayanışması, bir sesi olarak yaptığım konuşmayı dikkate alsınlar. Ya tarihimizin en korkunç, en barbar sürecini yaşıyoruz. Bu denli bir şiddet sarmalı içerisinde hiç olmamıştık. Bunun arka planda çok derin siyasal, sosyolojik durumlar var. Kendi toplumumuzun getirdiği bir takım eşitsizlikler var. Ama bugün itibariyle bu denli artış olması, kadın cinayetlerinde, kadına yönelik şiddette bu denli büyük bir artışın olmasının güncel diyebileceğimiz bir takım kıstasları var. O da şudur. Türkiye ağır bir muhafazakarlık dalgası altındadır bana sorarsanız kişisel fikrim. Bu ağır muhafazakarlık dalgası Türkiye'deki erkek egemen sistemi ciddi bir biçimde teşvik ediyor. Onun yaptığı eylemlere haklılık ve meşruiyet kazandırma çabası güdüyor. Dolayısıyla bu medyaya da yansıyor. Dikkat ederseniz hem medyada hem sosyal medyada haberlerin veriliş biçimi kadın ve erkeklerin içinde bulundukları statüyle ilgili olarak ya da kadınların karşılaştıkları durumla ilgili olarak tek başına bir kadının tatil yapmasının sorgulanmasından başlayarak bir kadının başka bir erkekle ilişkisi nasıl olabileceğine, bir kadının oraya nasıl gidebileceğine, dair ardı ardına bir takım sorular soruluyor. Ama bu sorular erkeklere sorulmuyor. Yani bir erkeğin orada ne işi vardı diye sorulmuyor. Bir erkeğin bir kadını incitmesinin, duygusal, fiziksel her türlü şiddeti uygulamasının nasıl haklı gösterebileceğine dair bir takım sorgulamalar yapılmıyor. Bu sorgulamalar genelde kadın üzerinde yapılıyor.
Kadın öldürüldüğü halde, vahşice katledildiği halde, çok affedersiniz bölüyorum. Kadının orada ne işi vardı diye soruluyor.
Lütfen.
Kadının kıyafetinden, kadının yalnız başına orada bulunmasına kadar bir sorgulama yapılıyor. Evli adamla ne işi vardı diye soruluyor. Ama evlilik iki kişi arasındadır.
Evet.
Üçüncü kişiyi ilgilendirmez.
Aynen.
Neden evli adamın o kızın peşinde ne işi vardı, o niye onun peşindeydi diye sorulması gerekirken, bir genç kızın öldürülmesinden söz edilmesi gerekirken maalesef konu yine kişinin aslına bakarsanız siyasi olarak tutumuna kadar götürülüyor.
Çok doğru. Doğru sorular sormak zorundayız. Yani bu haberleri verirken de, bu konuyu tartışırken de doğru ve vicdanlı ve gerçekten aklın bize yol göstericiliğinde meşru soruları sormak zorundayız. Bütün bu cinayetlere kurban giden kadınlar üzerindeki yorumlara bakın sosyal medyada da genel olarak medyada ya da yazılı basında. <clears throat> Kadının konumu sorgulanıyor, kadının davranışları sorgulanıyor, kadının giyimi sorgulanıyor. Yani bir genç kızın giydikleri, bir genç kızın gülüşü, yani o gülüşten tırnak içinde büyük bir üzüntüyle bunu söylüyorum.
Anlam çıkarmak.
O gülüşten bir tahrik unsuru çıkarmak kadar insanlık dışı, insanlıktan bu denli çıkmış olmak kabul edilebilir bir durum değildir. Yani Eric Hobsbawm yaşasaydı herhalde yani o İkinci Dünya Savaşı, savaş arası dönemi barbarlık çağı olarak tanımlardı ama ben tam da bugün yaşadığımız şeyin aslında bir barbarlık olduğunu düşünüyorum. Yani bunun yaşadığımız şeyin insani bir durum, tutum ya da davranışla açıklanabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Mesele şudur bakın, bunun politik arka planı üzerine bir şey söylediğim zaman da kastettiğim de şuydu. İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması gibi bir şeyi tartışıyor mevcut iktidar.
Ben de size onu soracaktım.
Bu şu demektir.
Buyurun.
Tabii bu şu demektir. Ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum. Ben Türkiye'de toplumsal cinsiyet eşitliğine inanmıyorum. Ben Türkiye'de kadına yönelik her türlü fiziksel, cinsel şiddete yönelik bütün bu yapılan uygulamaların, haksızlıkların, kabul edilemezliklerin tırnak içinde Türk aile yapısının korunmasına dair bir parantez içerisinde hal edilebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bakın dünyanın herhangi bir yerinde, altını çizerek söylüyorum. Bir ülkede 500 bin kadın bir biçimiyle şiddetten mağdur olduğuna dair başvuruyorsa, ki başvurmayan o kadar çok kadın olduğunu da az çok tahmin edebiliyoruz.
Evet.
Yani kırsal kesimde işte daha muhafazakar, daha kapalı alanlarda, daha feodal ilişkilerin ağırlıklı olduğu yerlerde de bu sayının kat be kat arttığını görürüz. Şimdi Bir demokratik ülkede böyle bir tablo varsa o ülkenin bütün kurumları toplanırlar ve bu insani krize, ki bu bir insani krizdir, bu insani krize nasıl bir çözüm bulmamız gerektiğini tartışırlar. Ta ilkokuldan, ta anaokulundan başlayarak erkek egemen sistemin bütün öğrettiklerini ters yüz ederek, kadın ve erkek ilişkisinin eşitliği üzerine bir eğitim sistemi kurgulayarak, bir davranış modellemesi geliştirerek ve bunun hayatın bütün alanına tatbik ederek ancak ve ancak sonuç alınabileceğini görmek ve bilmek durumundayız. Bunun yerine yapılan şudur, maalesef bunun yerine yapılan şudur. Ölmesine rağmen, hunharca ve acımasızca katledilmesine rağmen dönüp dönüp suçu kadına atılıyor ve mahkemeye gittiği zaman o katiller, o barbar sürüsü sadece ve sadece takım elbise giydikleri için iyi hal indirimden yararlanıyorlar ve hiçbir şey olmamış gibi bir süre sonra televizyonlara çıkıyorlar bu insanlar.
Hı hı.
İki kadını öldürdüm ama üçüncü bir kadınla evlenmek istiyorum gibi bir şeyle televizyona çıkıyorlar.
Maalesef.
Çıkartılabiliyorlar bu insanlar televizyona.
Maalesef.
Şimdi
Normal yani o. Çıkması, istemesi, o talep normal.
bu kabul edilebilir bir şey değildir. Ama şudur, ya Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün yurttaşları, ben Cumhuriyeti bir kadın devrimi olarak yorumluyorum. Cumhuriyet en çok kadınlar için bir devrimdir. Çünkü kadınların toplumsal ya da siyasal haklarıyla ama aynı zamanda yaşamın bütün alanlarına katılmasına yönelik olarak çok ciddi bir alan açmıştır. Ama bugün itibariyle bu alanın giderek kapatıldığını görüyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmamasının, İstanbul Sözleşmesi'nin iptal edilmesinin tartışması, ben tam da Cumhuriyet'in bu kadın devrimine yönelik olarak, kadın haklarına yönelik olarak tırnak içinde bugün sayısız bir biçimde gördüğümüz Cumhuriyet'le bir tür hesaplaşmanın bir başka versiyonu olarak görüyorum. Ama şunu biliyorum, şuna yürekten inanıyorum.
Burada bir virgül koymanızı rica edeceğim. Yönetenlerin dilinin, yönetenlerin tutumunun gerek imzaladıkları sözleşmelerle, gerek taraf olmaktan vazgeçtikleri sözleşmelerle, gerek konuyla ilgili verdikleri demeçlerle, işte kadının sokakta nasıl olması gerektiği, nasıl giyinmesi gerektiği, hamile kadının hangi ölçüde sokakta gezmesi gerektiği, kadın erkek eşitliği ya da işte kadının annelik rolünün aslında nasıl kutsal diye aslına bakarsanız biraz pompalanarak ön plana alınmak istemesiyle ilgili verdikleri demeçlere bakıldığında bunun aslında toplumu da etkilediğini ben bir izleyici gözüyle görebiliyorum.
Elbette.
Ve mesleki olarak da yakından takip ettiğim için bunun farkına varabiliyorum.
Hı.
Yönetenlerin dilinin ve tutumlarının toplumun hareketleri üzerindeki etkilerini soracağım size ama madem hem Cumhuriyet'in aslında bir kadın devrimi olduğundan söz ettik hem de yönetenlerin dilinden söz ettik. İsterseniz bu İstanbul Sözleşmesi konusundaki yönetenlerin tartışmalarına, konunun neden tartışmaya açıldığına, tartışmanın nereden çıktığına bir bakalım.